Arkadaşlar, ben Özcan Tunç. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün far üstü kayar led montaj hakkında birkaç bilgi paylaşacağım. Far üstü kayar led yaparken nelere dikkat etmek gerekir, onları size paylaşacağım arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz far üstü kayar led selamlamalar arkadaşlar. İlk başta animasyonla açılıyor. Sonradan sabit bir şekilde beyaz yanıyor. Aynı zamanda sinyal verdiğinizde içeriden dışarı doğru sinyal veriyor arkadaşlar. Ürünümüz arkadaşlar kesilebilir. Şöyle söyleyeyim size, birçok soru aldım ben bu konu hakkında. Mesela bu bantı kaldırdığımız anda tekrar burada led aralıkları var. Led aralıklarından kesilebiliyor yani. Bunu kısaltabiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar tekrardan montajına gelecek olursak 3 tane rengimiz var burada arkadaşlar. Siyah, kırmızı, sarı. Siyahı aracın gövdesinde şaseye bağlıyoruz. Veyahut da far soketinden eksiği bulup oradan bağlayabiliriz. Kırmızı da arkadaşlar park ceyranı. Bazı araçlarda park ceyranı sistem hata veriyor, kabul etmiyor, yakmıyor veyahut da aracı siz stop ettiğinizde yanıyor parkları açtığınızda. Ama aracı çalıştırdığınızda sismik akım olduğu için parkları devreden çıkartıyor. Yani yakmıyor ledi, öyle söyleyeyim size. Sinyalde normal sinyale bağlıyoruz sarıyı. Arkadaşlar birçok aracı oluyor bu. Olmayan araçlarda söyleyeyim size. Mesela Fiat grubunda bazılarında, Volkswagen grubunda bazılarına olmuyor. Onu da biz normal olarak ya kontak ceyranı veriyoruz, eğer çalışıyorsa park ceyranı veriyoruz ya da gündüz farı varsa araçta gündüz farına da bağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar montaja geçiyorum. Kendi aracıma montaj yapacağım. Honda Civic benim aracım, 90 model. Biraz eski ama güzel duracağını düşünüyorum. Montaja geçiyoruz. Benim arkadaşlar farım biraz küçük. Küçük olduğu için de ben buradan başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde getireceğim. Buradan böyle buraya kadar devam ettirmiş olacağım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Öncelikle buradan sinyalimi söküyorum. Benim parklarım sinyalin oradan, ben buraya bağladım ben parklarımı. Aslında alta da yapabilirim böyle de. Böyle güzel olmaz. Bence en güzel bir bu şekilde olur.
Ben bu şekilde bağladım ama arkadaşlar araba eski biraz. İster istemez kabloları da sertleşmiş bayağı. İsteyen beyazları yakmayabilir arkadaşlar. Sadece sarıları da kullanabilirsiniz sinyallerde. Mesela ben beyazdan çok sıkılacak olursam sadece sarıları devreye sokabilirim. Sadece sinyal verdiğinde çalışır. Ben size bir sonraki videomda nasıl kontrol lambası yapacağınızı da videosunu paylaşacağım. Yani bundan sonraki videomda size nasıl kontrol lambası yapıldığı hakkında bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Aslında her şey basit. Yani çok büyük bir ustalık gerektirmiyor. Çünkü elektrik olduğu için herkes korkuyor ama kabloları düzenli bir şekilde yaparsanız, düzenli bir şekilde bağlarsanız, iyi de izole ederseniz herhangi bir sorun teşkil etmez size arkadaşlar. Aradan çıkartalım. Ya birçok arkadaşımız bana ulaştı YouTube üzerinden, WhatsApp üzerinden. Ben zaten size yardımcı olmak adına numaramı bırakıyorum yoruma, açıklama bölümüne. Oradan bana ulaşıp sorularınızı iletebilirsiniz. Sarıyı ayıralım.
Bakalım nasıl yanacak? Daha doğrusu yanacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yandı. Şimdi buradan sinyali de kontrol edeyim. Sinyal modu çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya kadar her şey gayet düzgün ve normal. Şimdi eski araçlarda pek fazla elektrik aksamla alakalı, yani şöyle söyleyeyim, yanmamazlık veyahut da benzeri bir sorun çıkarmaz. İlk bir Hyundai i20 videosu paylaşmıştım arkadaşlar. Onu da ben kayalet yapmıştım burada. Bizim bir tanıdığımızın aracı. Şimdi geçenlerde bir talihsiz bir kaza yaşadı. Aracı önden kaza yaptı ve ledler hala da sağlam bir şekilde duruyor. Çalışıyor.
Evet arkadaşlar, bu taraftaki farımız bitmiş bulunmaktadır. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Kırmızı parktan gelen ceyran, siyah şase, gördüğünüz gibi. Son olarak bu da sinyal kablosu. Sinyalden çektiğim kablo arkadaşlar. Onu da buraya bağlıyorum. Montajımız bu kadar arkadaşlar. Kaputu kapattığımda herhangi bir yere zarar geliyor mu ona bakalım bir. Evet arkadaşlar, bir montajımızın daha sonuna geldik. Arkadaşlar, ürünü satın almak isterseniz yorum yapmanız yeterli. Ürünün kargo dahil fiyatı 110 TL'dir. Ürünü satın almak isterseniz arkadaşlar yorum yapmanız yeterli. Numaramı aşağıya bırakıyorum yoruma. Bana numaradan ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan soruları yardımcı olabilirim size arkadaşlar. Onun dışında ürüne sahip olmak isterseniz dediğim gibi selamlamalı. Ürünün fiyatı kargo dahil 110 TL.
Bir sonraki.